Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimle yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, dediğim gibi yeni bir seriye başlayacağız. Minecraft'ta yeni bir hayatta kalma serisine başlayacağız. Bunu bitirmeyi düşünüyoruz şu anlık. Tabii bu size bağlı. Like atıp abone olursanız tabii hemen başlayalım. Mehmet, senden ne haber?
Efendim. İyiyim. Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Şimdi videoma konuk olduğun için teşekkür ediyorum şu anlık sana.
İyi, tamam. Teşekkürler.
Şimdi başlayalım. Ben direkt şöyle ekranımı değiştireyim.
Tamam.
Bu arada bu ekran değiştirme şeyini video ayarlardan video yerine girdiğinizde burada arkadan önden şahıslar var. Ben birinci şahsı kullanacağım tabii ki böyle. Mehmet, başlayabiliriz canım benim.
Tamam.
Hemen burayı dızlayalım.
Ha, dur ben madene sen maden aldın.
Yok, sen maden aldın. Ay dur, ben maden aldım, doğru. Sen Mehmet odunları falan al. O senin işin.
Tamam.
Dalları falan sen al çünkü sen şey yapacaksın, balta yapman lazım.
Patates alayım mı? Aa, ağaçları da ben alacağım.
Ağaçları da sen al, çiftçi sensin.
Alayım. Biraz ekmek alayım.
Tohumları falan da sen al. Mehmet çiftçi, ben de arkadaşlar yapıcıyım. Yapma işinden ben daha iyi anlıyorum.
Patates de alalım.
Şimdi Mehmet, o yüzden yapıcı ben olduğum için bunları ben alayım.
Efendim. Uy.
Çünkü ben eşyaları içeri koyacağım.
Hı hı. Tamam.
Mehmet, nasıl bir tür ev yapalım? Ağaç evi mi yoksa yerde bir ev mi? İki katlı bir ev mi?
Ben de ağaç ev yapalım. En güzeli.
Bence diyorum iki katlı ev daha güzel olur. Çünkü ağaç evi biraz uzun sürüyor. İkinci şeyle kalabilir.
O zaman iki katlı ev.
Tamam, iki katlı bir ev. Düzgün bir alan bulayım. Sen gel beni takip et.
Tamam, neredesin?
Bu arada bu oyunda ışınlanma tarzı böyle spawn point tarzı şeyler yok. Sadece zaten yatağa yatınca spawn point alıyor orada. Sen gel yanıma.
Aa, gördüm seni, dur çıkayım. İsmine bakayım. Ah, gördüm.
Gel.
Geliyorum.
Aşağıdan gel sen. Ben yukarı çıkmanın bir yolunu buldum.
Neredesin? Tepede misin?
Evet. Sen git, ben Tarzan oldum. Hadi gel.
Tamam. <laughs>
Gel. Lan gelsene.
Biliyorum, dur çıkayım. Aa, hiç çıkamıyorum çünkü.
Ya bloğunla niye çıkıyorsun ya?
He, şuradan çıkayım.
Allah'ım.
Geldim.
Çok gerizekalı bir kardeşim. <laughs> Neyse devam edelim. Aa, şu dağı yapalım mı?
Hangi dağ? Oo, güzel. Karlı dağ.
Karlı dağa gidiyoruz, evet. İlk bölümden herhalde arkadaşlar taslağı falan yaparız. Maden yaparız. Diğerki bölümlerde de size bağlı tabii, bu diğerki bölümlerde de.
Hı hı.
Evi bitirir. Hayatta kalmaya bir de oyunu bitirmeye çalışacağız. Ender'ı falan gideceğiz. O biraz zor olacak ama.
Hı hı. Elmas bulacağız. Tabii Ender'e gitmek için biraz gelişmemiz gerekiyor.
Elmas mı? Evet. Ender'a gitmek için evet.
Gelişeceğiz.
Kıyafet falan yapacağız. Elmas kıyafet.
Ha, buradan. Şuradan, tamam.
Nether kıyafeti yapacağız.
Ay düştüm.
Çok zor buraya çıkması. Böyle arkadaşlar kolay zannetmeyin.
Of!
Bu kadar kolay değil.
Parkur yapıyoruz şu an biz.
Ben bile zorlanıyorum şu an. Evet. Tamam sen çok fazla konuşmaya devam etmene gerek yok bence.
Parkur yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Bu arada videolarda sesim gerek kısık geliyor. Ben bunun farkındayım. Bilmiyorum neden kısık geliyor. Bu videoda da büyük ihtimalle kısık geliyordur. Kısık geldiği için özür dilerim. Mehmet'in sesi bayağı kısık geliyordur.
Hı hı.
Eminim çünkü benim yanımda değil. Mehmet bu düzlüğü yapalım mı?
Güzel etrafındaki biraz böyle genişletiriz.
Aynen. Şimdi sen odun şey yap.
Oduna gidiyorum ben, buradaki ağacı kırayım. Ama bende crafting table var zaten. Sen de yaparsın.
Crafting table'ı bir yere koy.
Koydum zaten. Şu an bir tane kazma, hatta iki tane yapalım. Bir tane de kürek alacağım ben.
Bana bir tane şey yapsana. Balta.
Balta. Dur bekle.
Evet.
Ay dur. Neden dur.
Evet arkadaşlar bayağı kısıtlamadan dolayı şey özür dilerim.
Aa, ben niye yaptım?
Bana yaptın bana.
Ben niye yaptım? Ben 10 bin trilyon tane yapmışım ben zaten.
Kaç tane yaptın ondan?
3 tane yapmışım.
Yuh.
<laughs>
Neyse arkadaşlar zaten şu an sen bana bir tane yapmışsın zaten, ben bilmiyordum.
Kardan ev yapalım mı?
Neyse iki tane, bir tanesi kırılırsa sen devam edersin.
Kardan ev yapalım mı?
Ya Mehmet yürü git ya. Hayır ya. Hayır.
Tamam ben kar toplayacağım.
Kırma.
Biraz kar toplayacağım.
Karı kıracağız zaten. Bana küreği atsana.
Tamam kürek tek bir tane var zaten. Atıyorum.
Zaten bana at onu. Çünkü ben burayı düzleştireceğim ya.
Ah tamam.
Baltaya attım mı?
Balta dur, balta da atayım sana.
Arkadaşlar bayağı kesintiden dolayı özür dilerim Mehmet'ten, zaten sabahtan beri konuşamıyorum.
Hı.
Bir kesinti oldu. Birisi bizi aramıştı. Şimdi devam ediyorum. Ve sen odun topla.
Tamam.
Onu toplamasaydın. Neyse boş ver, onu da toplar bakalım.
Ya alanımızı yapacağız ya, belki büyük bir ev yapacağız. Ağacı kırmak.
Ya buraya yapacağız orayı. Orası bizim ağacımız olabilirdi. Yani ne düşündüm böyle bir şey. Oraya bir tane daha çekeriz, boş ver.
Tamam neyse, zaten bundan dışarı bende var. 3 tane var.
Arkadaşlar şöyle karı temizliyorum ki buraya evi düzgün yapalım.
Oo. Yaz benim
Zaten karı üstüne koyunca zaten bok oluyordu sanki ya.
Yaz ben aşağı taraflara iniyorum.
Ya tamam.
O ne lan?
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Hayır.
2 saniye durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yine bir kesinti yapmak zorunda kaldım. Benim kardeşim geliyordur diyor o yüzden. Başka diğer kardeşim Mehmet değil de. Mehmet sen ağaç kırıyorsun değil mi?
Hı hı.
İşimize yarayacak çünkü ev yapacağız, akşam oluyor.
Ya ışık var mı?
Arkadaşlar evin onu yapıyoruz.
Şey var mı? Torç.
Bende var.
Versen burası çok karanlık oldu.
Mehmet karanlık olmaz çünkü ağaçlar gözüküyor bende.
Tamam.
Senin de gözükmesi lazım.
Benim ışığım az. Aa, ağacı kırdım.
Evet şey onun ışığını açık mı? Işığını aç, aydınlat biraz.
Yo bayağı yarsan geçmiş.
Tamam. Demek ki öyle. Full aç.
Şöyle açarsam
Ne yapayım ben? Neyse. Mehmet.
Ben de
Ne yapıyorsun sen şu an?
odun kırıyorum.
O zaman odunları bana getir.
Daha 5 tane falan topladım.
Lazım.
Tamam bekle şuraya şu ağacı kırayım.
Getir hadi.
Tamam.
Lazım, alanı düzleştireceğim ya. Buraya zaten biraz iki tane torcum var. Bir tanesini şuraya koyayım.
Canavarlar geliyor. İskelet iskelet.
Gel. Yanıma gel, buraya koruyalım bari.
Arkamdan geliyor iskelet.
Gel. Burada ışık var, gel. Gel gel, çabuk gel.
Geliyorum gitmiyor.
Gel, eşyaları bana at. Odunları var, eşyaları diyorum. Tamam, teşekkürler. Bunu şuraya alayım.
Başka var mı? Yok.
Şimdi arkadaşlar. Şuraya geçelim. Ben bu odunları çevirmem lazım.
Tamam ben hadi gidiyorum.
Hep 5 tane var diyorsun ama 40 tane oldu. Hatta 64 tane oldu. 60 tane oldu.
Ben onu görmedim. 10 var ya 10.
Ha tamam. Neyse şimdilik şurayı bir düzleştirme yapıyoruz. Buraya koruyacağız, tamam mı Mehmet?
Tamam.
Buralara zombi gelmez. Şuraya aşağı doğru da bir yol yaparız. Merdiven.
İyi mi?
Aynen. Öyle. Tam yetti ha. Şöyle bir aşağı doğru buradan iniş yapacağım.
Ay ben niye oraya geldim ya?
Şuraya bir kapı yaparız herhalde.
Ben İnşallah odunumuz yeter.
Sen toplamıyor musun şu an?
Şu an topluyorum.
Topla.
Aa inek.
Öldür onu. Yemek lazım.
Öldüm.
Zaten ben şimdi birazdan şey kazacağım. Şey neydi? Taş kazacağım. Taş kazayım da şey yapayım. Ocak yapayım. Onu pişirelim, yiyelim.
Tamam.
Boğazım aç olmaya başlıyoruz.
Tamam. Zombi etini pişirince yiyebiliyorduk değil mi?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Zombi eti var mı orada? Zombi eti. O creeper.
Öldün mü?
Ölmedi.
Kaç kaç.
Taş ama taş çıktı taş. Onları da alayım da.
Tamam, onları getir bana.
2 tane çıktı herhalde. Evet.
Vay evet, bu arkadaşlar bu bölümde Mehmet benim yardımcım gibi bir şey oldu. Bayağı ben çoğu işi o yaptı. Teşekkür ederim Mehmet.
Bir şey değil.
Neyse en iyisi Mehmet. Biz ev yapınca gelelim mi?
Ne?
Ev yapıp geleyim mi?
Gel.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar şimdi durduruyoruz. Ev yapıp geri geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik şu an. Bayağı bir uğraşmadan sonra cidden bayağı uğraştık. Geldik. Daha yeri yapmadık ama yani bir şeyler yaptık. Şimdi ev tamam. Diğer bölümlerde de maden yapacağız. Şimdi devam edelim Mehmet. Şimdi ne yapacağız? Yeri yapalım. Ben şöyle videodan çıkayım gene. Video yerinden. Birinci şahıs. Çıktım. Şimdi ben yeri yapacağım. Şuradan odunları bana alayım da ben. Yemek piştiyse yiyebilirsin.
Tamam evet pişmiş iyi yeni etleri koyayım. Pişmiş.
Onları şeye koy. Sandığa koy.
Aa, sandıkta etlerim vardı benim. Onları alayım.
Evimiz güzel oldu. İkinci kata yapmayı planlıyoruz ama şimdi ikinci bölüm değil. Uzun sürecek. Mehmet çık.
Tamam dur. Ben dışarı çıkayım mı?
Evet olabilir.
Ben ne yapayım?
Avlan dışarıda. Ya da çit yap, şey yapabilirsin.
Odun toplayayım.
Çiftlik yapabilirsin. Ama bence bu bölüm olmaz. Sen git şey yap. Odun toplama.
Et yiyeyim.
Hayvan.
Hayvan hayvan.
Hayvan öldür.
Avcı.
Avcılık yap sen.
Şimdilik avcı.
Bu bölümlük herhalde bu kadar, sonra biraz şu yeri yapalım, sonra bırakacağım. Diğerki bölümlerde devam edeceğiz. Tabii size bağlı yine dediğim gibi. Şöyle ben niye böyle şeyim var ki? Şöyle evi düzeltiyorum.
Aa köpek buldum.
Getir.
Köpekleri nasıl getireyim? Et var tekrar.
Bende kemik var, getir.
Dur bekle. Onu getireyim etle.
Arkadaşlar Mehmet köpek buldu. Zaten duymuşsunuz.
Gel. Gel gel. Hadi gel.
Mehmet köpek mi buldu?
Bu gelmiyor.
Dur ben getireyim dur sana. Neredesin?
Şu an benim adımı görebilirsin. Biraz dümdüz ilerle dümdüz. Buradaki dağın aşağısına in. Şuradan aşağı atla. Görürsün. Çok canım gitti. Aa zombiler geliyor. Çabuk ol.
Nerede?
İn. İsmini görmüyor musun?
Burada bir yerlerde olmam gerekiyor. İsmini gözükmüyor. Ben senin ismini arıyorum.
Bir dakika Mehmet, arkadaşlar ben Mehmet'i bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün bu videoluk bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun serisini devam etmesini istiyorsanız yine like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.